Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ablalarım, arkadaşlarım, canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi bomba gibiyim, harikayım. Bugün çok çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Ee, sizlerin duasıyla İnşallah daha da iyi olacağım ama bugün bayağı iyiyim. Gerçekten bayağı iyiyim. Artık ayağa kalkabiliyorum, yürüyebiliyorum. Hafif batma var hala daha böyle. Ee, ama o da artık normal. Bu halime binlerce kez şükürler olsun. Gerçekten hani ilk bugün altıncı gün. Yani tam tamına altıncı günüm oldu bugün. Ee, yani ilk günlerde sağıma soluma bile dönebiliyor, dönemiyordum. Şu an gayet iyiyim gördüğünüz gibi. Hatta ve hatta hemen kendimi iyi hisseder hissetmez evi toparladım. Öyle tabii dip bucak giremedim ama e, çamaşırlar birikmişti. Çamaşırları attım. Çamaşırları astım. Bir makine daha attım. O daha yeni bitirdi. Onu da asacağım sonra. Ondan sonra ne yaptın Hakime başka derseniz evi süpürdüm. Sadece salonla mutfağı süpürdüm. Bir de koridoru. Onda da böyle tabii bastır bastır yapamadım. Sadece böyle üstten üstten süpürdüm yani. E, denedim ama düşünün hani süpürgeyi şöyle kattırıyorsun ya. Kat, kattırır, kattıramıyorum bunu. Süpürgeyi alıp böyle üstten böyle böyle yaptırıp yapabildim anca. Çok da zorlama Hakime dedim vallahi kendini. Hani tam iyi olmuş derken tık yine kitlenme dedim yani. O yüzden çok zorlamadım. Anca bu kadar oldu. İşte mutfağı falan birazcık toparladım. İyiyim Allah'a şükür canlarım. Hani merak edenler için buradan tekrardan açıklama yapmak istedim. İnşallah daha da iyi olacağım. Allah'ım tüm hastalarımıza acil şifalar versin inşallah. Dualarınız için de hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda da saat dörde geliyor. Yavaş yavaş bakalım Barış da birazdan gelir. Çok sıkıldım gerçekten yatmaktan, oturmaktan, evde çok bunaldım ve sıkıldım. Asıl yani şu altı gün çok sıkıldım daha doğrusu. Devamlı yatmak. Evet, dinleniyorsun ama sıkılıyorsun yani, anladınız siz beni. Allah'ım yine de başka dert vermesin. Bu günümüze de çok şükür. Şimdi canlarım, annem poğaça yapmış. Barış işten çıkınca dedi annem gibi uğrasın. Birazcık poğaça vereyim dedi. E, Barış'a da söyledim. İş çıkışı oraya uğrayacak. Annem gibi uğrayacak. Sonra gelecek. Öyle canlarım. Ben de bir şöyle güzelce bir saçımı falan taradım. Saçım çok kepeklenmiş canlar benim ya. Ya sudan ya şampuandan bilmiyorum. Acayip kepeklendi. Açık ve net yani söylemek gerekirse sonuçta normal bir şey bu. Çok kepeklendi biliyorsunuz benim saç diplerimde de yaralar oluyor. Onun için de doktordan hani şeyler almıştım böyle vitaminler falan. O şampuanımı da bitirdim yine. Farklı bir şampuana geçtiğimden mi oluyor, neyden oluyor artık bilmiyorum ben. Şöyle dedim bir elimi yüzümü yıkadım. Bir saçımı taradım. Şöyle güzelce bir parfümümü de sıkayım. Birazcık kendime geleyim. Gerçekten altı gündür çok kötü haldeyim. Şöyle Bargello. Ondan sonracığıma Çıtır. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Her yere çıkıyor benim kızım. Her yere. Şey nerede ya? Heh. Şu gözlüğümü sileceğim canlarım ya. Acayip kirlendi, tozlandı. Ev de çok tozlanıyor ya. Ama hava o kadar güzel ki. Ben şu altı gündür yatıyorum ya. altı gündür hava öyle bir güzel ki. <laughs> Size anlatamam yani. Tam piknik havası var. O derece. Ne oldu? Bacağın mı acıdı atlarken? Hı? Gel bakayım bir. Gel. Ne oldu? Ta tepeden atlanır mı aşkım? Yok yok, maşallah iyi. Bak nasıl fırladı. Size de göstereyim. Bak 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 bak. Koştur bakalım. Atlama öyle, atlama. Şu gözlüğümü de sileyim. Oy canlarım. Kıyma çıkardım. Barış dedi ki kıyma kavurak, ekmek banak yiyek dedi bugün dedi. Buzluktan işte geçen Migros'tan almıştık ya. E, yarım kilo almıştım. Annem onu üç parça olarak yapıp buzluğa koymuştu. Az az. Onu çıkardım işte. Donunu koyuversin diye. Onu kavururuz. Biraz da poğaça, çay demlerim. Öyle yeriz. Allah bin bereket versin. Ay çok iyiyim biliyor musunuz canlarım? Bak yani insan gerçekten sağlığı elinden gidince anlıyor her şeyin değerini. Ayağa kalkmak o kadar önemli bir şey ki. Ayağa kalkmayı da geçtim, adım atabilmek. Adım atmayı da geçtim, sağından soluna dönmek. Yani o kadar önemli ve o kadar kıymetli bir şey ki. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun gerçekten. Hani o an insan korkuyor. Sanki hiç ayağa kalkayam- kalkamayacakmış gibi, sanki felç olacakmış gibi, Allah korusun. Hani o an öyle hissediyorsun. Şu an yani şu adımımı atmam bile beni çok mutlu etti. Tekrardan böyle bir pozitif enerji oldum yani. Evet, gözlüğümüze bakalım. Oo, H D. <laughs> Şunu da atalım. Hadi gelin içeri gidelim. Bakın canlar, yürüyorum. Sadece dediğim gibi hafif bir batma hissediyorum. O kadar. Ay, şöyle işte tezgah topladım anca bakın. Birazcık. İşte şu kıymayı çıkardım. Azıcık bir şey ama olsun, yeter herhalde. Annem de bunu buraya koymuş. Bu şişedeydi ya, vallahi çok iyi yapmış, sağ olsun, Allah razı olsun. Kıyma da burada.
Şöyle size içeriği de göstereyim. Anca bu kadar toplayabildim. Her yer her yerdeydi. Abo bir tozlanmış canlarım. Bir tozlanmış etraf, ne bileyim işte çıtırın tüyüdür, benim saç kılımdır. Yani açık ve net her şeyi söyleyeyim size. Çok kötü olmuş. İlla ki elim değecek. Her yeri elimden geldiği kadar daha demin de söylediğim gibi süpürdüm. İşte e, kaç gündür de burada yatıyoruz biliyorsunuz. E, diğer odalar çok soğuk oluyor. Anca burada soba yandığı için sıcacık burada yatıyoruz. O yüzden geri bunları da götürmedim yani şeye. Hem de o kadar da <laughs> şuna tipe bak ya. O kadar da ağır kaldıramam. Bunlar bile katlarken bile inanın zorluk çektim şunları katlarken. Gerçekten. Barış duysa bana kızar yani. Gelince görecek, orası ayrı da. Ne oldu anneciğim? Söyle kuzum benim, kurban olurum seni yaradana. Annem gel. Gel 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 boncuk gözlüm. Ne güzel de sevdirirmiş. Ne güzel de sevdirirmiş annesine. Oy kurban olurum. Bu da benim yanımda ablaları. Bak bakayım bir boncuk gözlerinde şöyle. Hah, kaşın bir de kaşın. Ondan sonra işte iki balkon, iki tarafı da açtım havalansın diye. Bir kahve yaptım, kahve içtim şurada. Birazcık ne zamandır çıkamıyordum. İşte çamaşırları falan astım gördüğünüz gibi. Kurumuş mu? Ha, biraz kurumuş. Üstü kurumuş da altlar daha ıslak. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Ay ben böyle şeyler söyleyince de e, sonra hoca kesildim başımıza diyorlar, tövbe yarabbim. E, ne alakaysa şükretmek, ya keşke herkes şükretse. Şükretmek lazım yani. Her şeyimiz için, nefes aldığımız için, ayağa kalktığımız için, her şey için şükretmek lazım. Ben böyle şükürler olsun diyorsam ben içimden geldiği için diyorum. Yani içinden gelmeyen zaten diyemez bile. Ha, rol yapanlar var mıdır? Evet vardır. Ben rol yapanlardan değilim canlarım. Ben içim neyse dışımda o benim. Kimseye kendimi burada inandırmak zorunda da değilim. Beni tanıyan tanıyor, bilen biliyor zaten. Ben o yüzden her zaman içimden geldiği gibi de davranmaya devam edeceğim. İçimden ne geliyorsa onu söylerim. Ne, ne yapmak geliyorsa da onu yaparım. Yani yapacak bir şey yok. Ben böyleyim yani. Herkesin karakteri farklıdır. Nereden açıldı bu konu? <laughs> Yine ben açtım da. Öyle yani. Şu güzelliğe bakar mısınız? Oh, ay nefes aldım. Vallahi nefes aldım ya.
Şu güneşin güzelliği. Ay yaz günü gibi, yaz günü. Şuraya da nevresimi yıkadıydım. Oraya astım. Bak yine girmiş. Çık oradan. Çık. Çıtır. <laughs> Ya sen böyle yapıyorsun. Sonra ayağını incilteceksin. Bak bak oradan oraya atlayıp durma. İyi misin? Gel. <laughs> Oo. Oo. Bana bak. Pis, pis, pis. Burnunu yerim. Burnu da ıslanmış. Yavaş yavaş. Canlarım, kaktüslerimin de sulanma vakti gelmiş bence. Bakın. Biraz kuru, kurumuşlar. Bayağı kurumuş yani. Çünkü buralar bir de çok diyorum ya, sıcak olduğu için çok şey yapıyor. Güneş görmüyorlar ama kurudular. Bakın bu da aynı şekilde kurumuş. Buna su getirmek lazım. Barış gelsin de su getirek ona bir. Saat kaç olmuş? üç elli. Yani az kalmış. Bak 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 bak. Bak bak bak. Şuna bakın canlar. Şu perdenin halini görüyor musunuz? Bakın. Resmen elim geçiyor, görüyor musunuz? Bu yetmezmiş gibi bir. Bu yetmezmiş gibi. Hayır! <laughs> Ya yine yaptı ya. Yapma cıdırım. Zaten paramparça olmuş. Bak şuraya. Bak şuraya. Görüyor musunuz canlar? Bak. Mahvettin, mahvettin. Şuna. Yapma. Patini var ya. Sen dur, ben öbür taraftan geliyorum. Sen dur. İyileştim ha ben. İyileştim. Öyle yatmıyorum ha. İyileştim ben. Perdeyi ne yaptın? Mahvettin perdeyi, mahvettin. Utanmaz, utanmaz. Şu yürüyüşe bakın ya. Manken misin sen? Şu koltuktan iner misin? Güneşlen orada, tamam mı? Güneşlen aşkım. Yerim seni ya. Yerim seni ya. Popişine vururum vallahi bak. Vallahi popişine. <laughs> Popişine vururum senin bak. Anneye bak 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 bak. Anneye saldırılır mı? <laughs> Çizdi. Tamam tamam. Hadi oynamıyorum, küstüm ben sana. Ay kendime geldim canlarım. Ne güzel güneş de vuruyor. İçim ısındı vallahi. Barış daha gelmedi. Barış'ı bekliyorum. dördü yirmi beş geçiyor. Of, sıkıldım iyice ya. Canlar.
Barış geldi mi mutlu oluyorum ben. Barış olmadı mı mutsuz oluyorum. Barış olmadı mı hasta oluyorum. Barış geldi mi hasta da, hasta da olmuyorum, mutlu oluyorum hemen. Bir geleydi gari. Canlarım, bir tanelerim. Hemen mutfağa geçtim. Barış da geldi bu arada. Kıymamızı kavuruyorum. Yavaş yavaş çayımızı da attım. Şöyle göstereyim. Canlarım. Evet canlarım, Barış da soğanı doğradı. Onları da ekledik, kavuruyoruz.
Vallahi şimdi benim
Biber de doğruyor. Telefonla konuşuyor Barış da.
otelin bir ucundan bir ucuna gelip gelmem yarım saat sürüyor zaten.
Bu arada annem de poğaçaları yollamış sağ olsun. Ellerine kollarına sağlık. Şöyle göstereyim.
Ve ben bunu
Bakın. Çok güzel görünüyor vallahi, ellerine sağlık.
ve ben bunu bugün dört kat indim. Dört kat otel.
Canlarım, ay şarjım bitiyor. Yüzde beş. Neyse canlarım, şu kıyma, normal kıyma kavuruyoruz işte bildiğiniz gibi.
Yani yol geziyorum yani.
Ben telefonu bir şarja takayım, şarjım olsun. Geri açarım. İkinci günden merhaba canlarım. Dün en son kıyma kavuruyorduk ya. Son halinde çekmemişim. Direkt yemek yemişiz hemen. Öyle kalmış. Ondan sonrasını da videoyu getiremedim. Ay, bugün günlerden cuma bu arada. Siz bu videoyu hangi gün izleyeceksiniz bilmiyorum ama yine de hayırlı cumalar. Cumamız mübarek olsun inşallah. Allah'ım ettiğimiz duaları kabul etsin. Gönlümüzden ne geçiyorsa. Şimdi sabah uyandım. Annemin yolladığı o poğaçalardan yedim birazcık kahvaltı niyetine. Haplarımı attım. Ne kadar iyi olduğumu hissetsem de onları bırakmayacağım. Son bitene kadar kullanacağım. Şimdi ne oldu? Yine Migros geldi ama bu sefer bana değil. Yani çok alışveriş yapıyorum gibi <laughs> görükmesin. Halbuki parça parça alıyoruz. Öyle ondan dolayı çokmuş gibi görünüyor. Bu videonun içerisine göstereceğim yine Migros alışverişini ama dediğim gibi bu sefer bana değil. Bu sefer annem için. Ee, annem geçen gün hani buradayken onlara da sipariş verdik. Niye bana geldi? Ee, annemgilin oraya gitmiyor. Saçma, bilmiyorum. Çok da uzak değil aslında buraya annemgilin evi ama oraya gitmiyor. Annemgilin adresini yazınca kargoyla teslim olaraktan görünüyor. Ondan dolayı ben dedim bana gelsin o zaman, madem alırsınız dedim buradan. Yarın inşallah annemgil gelecek, gelirlerse o zaman götürürler. Annem de dedi ki sen kendi kanalına çekebilirsin onu dedi. Ondan dolayı annemin alışverişini ben kendi kanalıma çekeceğim. <laughs> Canlarım, biliyorsunuz alışveriş videolarını çok seviyorum. Çekmeyi de çok seviyorum da ben şey arıyorum. Tripodum nerede benim?
Çıtır iyi misin? Deli gibi koşturuyor evin içinde, bir sakin ol. Tripod ha burada. Oraya koyayım da sizi rahat rahat çekeyim. İlk önce şu çıtıra bir mamasını vereyim de. Evet, çıtıra maması verildi ve mamasını yiyor. Biz de gelelim bakalım anneme neler sipariş vermişiz. Annem neler istemiş. Hep birlikte bakalım. Vallahi canlarım işte Migrosçu geldi, kapının önüne koydu. Kapının önünden şuraya alasıya kadar canım çıktı. Buradan da bunları kaldırmayacağım. Burada dursun, akşam Barış gelince kaldırsın, çıtırın odasına koysun. Vallahi kaldıramıyorum, ağır yani. Ay, bakalım neler varmış. Şöyle sürüyelim. Öncelikle dört kiloluk Pril canlarım. Normalde annem limonlusunu tercih etmişti bunun ama kalmamış. Sabah da aramış Migros, Barış'ın numarası olduğu için. Limonlusu kalmadı, elmalısı olur mu diye. Barış da ben annemi aramış, anneme sormuş. Annem de olur fark etmez demiş. Öylelikle elmalısı geldi canlarım Pril'in. dört kiloluk. Annem biliyorsunuz elinde yıkadığı için e, bu şekilde tercih ediyor. Evet, Pril'imiz burada. Daha sonra yine büyük ürünlerden birisi ama bunu kaldıramayacağım dediğim gibi. Hatta sizi birazcık aşağı indirsem daha mantıklı olur. Bir dakika bekleyin canlar. Heh, şöyle göstereyim sizlere. Migros'un kır çiçeği buketi olan yumuşatıcısından söyledik. beş litrelik. Hem de bunlar ağır ve büyük parçalar olduğu için Migros'tan söylememiz daha mantıklı olur diye düşündük. Bu çok güzel oluyor ya. Ben seviyorum yine de, bunun kokusu da güzel. Ve gayet de bereketli oluyor canlar. Yine yine yine. Yine. Öf. Bu tripodu var ya, bu tripodu bilmiyorum artık. Hiç iyi değil. Ya da ben onu ayarlarken düşürüyorum. Neyse, Pril'i gördük, yumuşatıcıyı gördük ve diğerisi yine ağır olan. Ben yine bunu sürükleyeceğim mecburen. Belimden dolayı kaldıramam çünkü sekiz kilo. Onu da yine aşağı indireceğim. <laughs> Düşmeyin tamam mı bu sefer? Heh. Canlarım şu şekilde Aloe Aqua Pudra diyor. Ee, bunu tercih ettik. Vallahi bunu ben göreydim. Ee, Ariel yerine bunu da alabilirdim. Ariel yedi kiloluktu benim aldığım. Bu sekiz kiloluk. Ee, ve daha uygundu benim aldığım e, deterjana göre. O sıra bulamamıştım. Ultra beyazlar kar çiçeği ferahlığı diyor. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz kiloluk e, bir de deterjan alındı. Genellikle bu alışveriş deterjanlar üzerine <laughs> oldu gibi oldu ama şimdi asıl malzemelere de geçeceğiz. Dediğimiz gibi tursil, yumuşatıcı, pirilimiz bunlar. Şimdi geçelim asıl diğer poşetimize. Burada neler varmış bakalım.
Şöyle hemen göstereyim sizlere canlarım. Bu e, yarım kiloluk lor peyniri. Şöyle göstereyim. Annem istedi bunu da. Yarım kiloluk lor peyniri de yirmi altı T L'ymiş canlarım. Böyle gayet de güzel görünüyor valla. Sonra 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 şöyle iki kiloydu galiba. iki kilo, bir tanesi de içine düşmüş. iki kilo da soğan var burada gördüğünüz gibi. Geri bunu poşetine koyalım. Sonra cığıma bir kilo da kestane. Ee, bunu da babam istedi diye, bunu da söyleyin diye. Babam sever kestaneyi falan da. Yılbaşı da geliyor. Böyle koyarız sobamızın üstüne, pişiririz. Bu arada gözümüzle görmedik orada, hani kendimiz seçip almadık ama gayet kestaneler güzel görünüyor. Aydın kestanesi diye geçiyordu kilosu. Bu şekilde soğanımız. Burada da bir tane çıtırımız var. Çıtırım var ablalarım. Çıtırım, güzel kızım. <laughs> Hadi git. Hadi git. Oh, yerim seni. Daha sonra cima canlarım. Başka ne varmış bakalım. Ve dana kıyma canlar. Bu da dört yüz gramlık bir kıyma, uzman kasap diyor. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bunu tercih etti annem. Dedim öbürkünden şey yapalım. Öbürkü bayağı pahalıya geliyordu. yüz kırk dört lira mı neydi kilosu galiba. Annem de böyle olsun dedi. Paketler, paketlerdeki gibi olsun dedi. Öylelikle dört yüz gramlık da kıyma söyledik. Buna da köfte falan yapalım dedik de bakalım hayırlısı. Ve son olarak da canlarım kaşar peyniri söyledik. Yörükoğlu'nun taze kaşar peyniri. Bu da aynı şekilde dört yüz gramlık. Şöyle göstereyim sizlere. Alışveriş bu şekilde ama bu bile beş yüz kusur tuttu biliyor musunuz? Gerçekten beş yüz kusur tuttu. Şöyle baktığında hani bir şey yokmuş gibi görünüyor ama aa, bu düşünün önceden şu beş yüz liraya neler neler alınıyordu değil mi? İşte şimdiki önceki zamanın iki yüz T L'si gibi normalde ama beş yüz T L falan da işte kusuratları da vardır büyük ihtimalle ama tabii ki de e, büyük parçalar da var yani. Tursildir, yumuşatıcıdır, pirildir, bunlar zaten pahalı olan şeyler. Allah bin bereket versin. Güzel günlerde kullanmayı nasip etsin inşallah. Anamın alışveriş videosunu da bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Dedim alışveriş videosundan sonra güzel bir çıtırı görmek iyi gelir belki dedim. Benim kuzucuğum da sıkıldı, depresyona girdi, bunaldı. Değil mi anneciğim?
Pis, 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 pis. Çıtıy. <coughs> Çıtıy. Oo, minik kuşum benim. Minik kuşum benim. Oy oy oy, bir güzel de sevdirirmiş annesine kendisini. Allah'ım bu ne tatlılık, bu ne güzellik ya Rabbim. Ne güzel yaratmış bunu. Benim güzel kızım. Boncuk gözlüm. Şurada bir şey mi var anneciğim? Ha? Bir konuşaydın. Sen niye mutsuz duruyorsun böyle? Sen niye mutsuz duruyorsun böyle? Sana diyorum. Oy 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 oy. Oy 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 oy. <laughs> Canlarım şunu sevdirişine bakın bir ya. Senin bıyıklarını var ya, bıyıklarını. Senin şu bıyıklarını. Oh. Senin şu bıyıklarını var ya. Bak nasıl sinir oluyor. Senin bıyıklarını var ya. Şşş. Senin şu bıyıklarını var ya, bıyıklarını. Senin gözlerini yerim. Canlarım bugün menümde ne var? Hemen size yaparken göstermedim ama son halini birazcık şöyle göstereyim. Ay ne oldu ekranıma, karardı birden. Heh. Gördüğünüz gibi bugün menümde biber dolması var. En küçük tencereyi tercih ettim ama bir tane daha olsaymış tam olacakmış. Çünkü böyle kayıp durdu pişerken. Valla gayet güzel oldu gibi görünüyor. Tadına bakacağız. Bakın pişti de rahatlıkla e, biberime çatalda giriyor. Şöyle görüyorsunuz. Tadı da inşallah güzel olmuştur. Barış'ım gelsin, yeriz, koyarız. Son halini size gösterir ve çekerim zaten. Ee, ben de şuradayım. <laughs> Yanına da bunun mercimek çorbası yapacağım. Bir de yoğurt koyar yeriz diye düşündüm. Ee, böyle, bu şekilde canlarım ya. Ay, hep bunu unutuyorum ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Nasılsın?
Canlarım gördüğünüz gibi Barış da geldi. İyiyim, sen nasılsın? Montunu giymiş. Beğendi demek ki, değil mi?
Ya bunu benim bir tane kaybolmuş.
Bak bak bak, çıtır hemen nasıl geldi.
Nasıl giymem ya?
<laughs> Vallahi sevindim.
Sıcacık tutuyor.
Ben de yemeği hazırladım canlarım.
Ellerine sağlık.
Ee, gördüğünüz gibi dolma, yani biber dolması, yanına yoğurt koydum. Annemin poğaçasından koydum.
Oh.
Şurada da şimdilik e, mercimek çorbası yaptım yine. Vallahi çok güzel oldu. Her zamanki biliyorsunuz mercimek çorbası artık.
Evet, Barış gelirken BİM'e uğradı. Aslında ben de gidecektim canlarım da. Pek kendime güvenemedim motora binmekte. Birazcık daha dedim kendi kendimi bir garantileyim diye. Yoksa çok sıkıldım, bunaldım. Bugün tam yedinci günüm, yani tam bir hafta oluyor.
Kolay değil. Yat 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 yat.
Gerçekten. Çıtırım su içiyor.
Hoş.
Bakalım ne almış Barış?
Bakacak mısın?
Kameram şey oldu, şöyle yapayım da. Hı, sildim vallahi iki dakikada. Ekmek almış canlarım Barış, gördüğünüz gibi. Daha sonra çavdar ekmeği. Bunu ben çok seviyorum.
Bir günlük tarih vardı.
Hı hı.
Uzun tarihleri arkaya saklamışlar.
Ha, hemen bitecekleri öne.
Aynen.
Mantıklı. Ondan sonra domatesimiz kalmamıştı. Domates getirmiş. Ee, heh, V I P klasik almış. Çözünebilir kahvemiz hiç kalmamıştı. Bir bardaklık falan vardı. Gitmişken onu almış. Ve olmazsa olmazımız kahve beyazlatıcısı.
Parlatıcı.
Parlatıcı alayım mı diyor Barış. Ben de ne parlatıcısı? Kahve için diyormuş. Beyazlatıcısı yani.
Ya parlatıcı alayım mı dedim işte.
Ondan sonracığıma kuzu, şey dana kuzu döner. Bunu da yaparız bir ara sizlerle. Hmm, şey almış bir de kakao kremalı sandviç bisküvi. Bak bunları ben söylemedim. Kendisi almış. Birazcık da soğan. Bunlar da tam soğanmış ha. Kocaman kocaman. Sonra bunu da çok seviyorum. Hindistan cevizli çikolata. Şöyle pizza kraker. Ve iki tane Albani. Ve birazcık da şöyle biber almış canlarım. Alışverişte böyle. Ben videolarımın, videolarımın arasında böyle göstermeyi seviyorum biliyorsunuz. Şimdi hemen çorbaları da katayım tabaklarımıza. Yemeğimizi yiyelim. Acıktın mı canım? Barış? Acıktın mı?
Yani birazcık.
Tamam, hemen koyuyorum şimdilik. Çorbamızı dolduralım. Evet canlarım, çorbalarımızı da kattım gördüğünüz gibi. Dumanı üstünde. Hemen gidelim yemeğimizi yiyelim. Kola da ben içeceğim sadece, ondan dolayı bir tane koydum. Barış e, sevmiyor artık, pek içmiyor kolayı. Böyle canlarım. O zaman bizler yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Burada da videomu sonlandırayım. Yarın e, yılbaşı biliyorsunuz. Yılbaşından ziyade Barış'ın doğum günü, babamın da doğum günü hatta. Ee, yani bize gelirler, doğum günlerini kutlarız. Bu şekilde yaparız bir şeyler inşallah. Size de vloglarım. Kendinize çok iyi bakın inşallah canlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.